Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Videomu normal 1-2 adet yorum yaz dostum. Haftaya salı günündeki videoda çekiliş açıklanmış olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. A Ay maşallah. Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben var. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz ancak devam etmeden önce biliyorsunuz ki ben setimi diziyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar malzeme gelmiş olan Fatih Marçı'da hiçbir şekilde beklemeden çatırt diye alıyorum ve de Kaplamayı kullan diyerek kullanıyorum. Bunun üstün üstü koleksiyona gidip bunu bir de güzel geliştiriyorum arkadaşlar. Bir de güzel bir de güzel hocam. Hızlı bir biçimde geliştir hocam. Geliştir geliştir. Tak takıştır. Bir şeyler sokuştur. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buna bir tane stil almak yerine bunu bu şekilde kullanacağım şu an için. İleride stil almak istersen bunu kullanırım. Ancak radyanetim çok fazla gitmesin diye. Ki VP'lerim şu an çok değerli. Biliyorsunuz ki yeni pahalı VP'ler gelecek. Ben de pahalanmadan önce birazcık stok yapmak istedim. Aslında bu görmüş olduğunuz VP'ler bayağı bir uzun süre amacıyla alınmış VP'ler. Bunun duyurusunu bilgisini size vereyim. Sabah saat 10.30'da Twitch TV Berkeni canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınıma gelmek isterseniz açıklama ve yorumlar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Discord adresime gelebilirsiniz. Oradan duyurusunu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben oyun yaşımıza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar şimdi sizlere ASMR tadında bir Mars oynayış gelecek. İyi seyirler. Çok zor oldu. Ooh. Hadi bakalım. Heaven ne kanka ya? Heaven sarmaz sarmaz. Evet hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan C C Gördüğünüz C gibi şimdi Reyn Rain oynuyoruz Reyna ile bir maçımıza girdik bakalım Yarım kalkan aldım ve de Klasik aldım arkadaşlar hiç inanmazsınız ama Si Of of ben A giderim Siz C gelirsiniz ben C giderim siz A gelirsiniz Gerçekten kafayı yemek üzereyim arkadaşlar Ya itse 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 Ya kanka nasıl ya Öldürdün artık Nabzımı yoklama Ah nice try. Neyse hepsi. Adamlar ağ gidiyorlar şimdi kanka. Allah'ım kafayı yersin. Bak. Bir şey olabilir mi ya? Şunlardan nefret ediyorum. Mesela oyunda... Don't ah. no have smoke by the way. Under ya. Linked. Nice. Lan hepsi ni ben attım kanka. <Gülüyor> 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 close. <Gülüyor> Nice. Helal lan takım. Oy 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 arkadaşlar vurduğum killleri gördüm. Bak. Elix'i HS, Reyne'ye HS, Sky'a HS. Kanka yemin ediyorum var ya. Reyne'yi bitirmişim arkadaşlar. Ya benim benim Reyne haradan geldiği zaman böyle bir HS atısım daha çok geliyor. Ama ver bana kanka Omen'i vuramam. Harbiden Omen, Omen ver bana vuramayayım yani. Ah. <laughs> oğlum, oğlum yerimi değiştirmemi falan düşünsene. Double'ı. Şurta zor. Kankam sana zormayın ama. Yaptık boş. <laughs> dostlarımı yok edemezsiniz. Wait me. Titriyecekler. One close to me, see. Kör ahmaklar. Göreceğiz. Nice, this was a short, I think. Wait ya Reyna ve Omen taşır bu maçı arkadaşlar. Bu kadar basit. Arkaya bakmak lazım ya diyor. Valla bak kanka arkana. Bakmazsan Berk Güncü gelir. Kulağına çeker kardeşim haberin olsun. Bak, lütfen. bak lütfen. Ben buradan vururum ki bunu arkadaşlar. Aaa <laughs> Phoenix headshots. Var HP. Nice. <laughs> ay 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 arkadaşlar bu neymiş ya? <laughs> yes, yes, yes. Nice. <laughs> Info. 3 <Three> long. Ha. <laughs> <laughs> Ben bu dünyadan değilim evladım. Abi rakip takımda arkadaşlar Smok yok. Rakip takım smoksuz kanka nasıl alabiliyorlar? İzini double lord, double lord. Hani double lord. Bro I'm blind, I'm blind. Oh. Dinked. <laughs> Arkadaşlar yani yarım kalkan spektri çektim diğer tur alabiliyoruz. <laughs> Al, seç? Binix, Silah burada. var HP? Oh. Orda. Omar jump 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 oh, başladı. Burası <laughs> Bir düşman kaldı. Ya, nice. Aha, nasıl alamıyorum arkadaşlar ya. Takım, takım c -c -c 2 ama sıkıntı yok. C <gülüyor> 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 One more. Revive. Side side. Nice. Ağaz. Nice. Sıkıntı yok abi. Yani bence alırlar artık. Bunu da alsınlar arkadaşlar. Adam kılıç atmasın ya. Yani. büyük problem. Nice. Helal takım. Beşir durum. Durum beşir ise problem büyüktür arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Üçüncü var bu arada kanka. Okey okey okey. Lurk atmam yok mu? Abi lurk nasıl atacağım kanka adam duvara çekmiş. Apple backside and city. Backside backside. Bu <laughs> kadar basit kanka mı arada çok zor bir şey değil ya. <laughs> oh hocam hocam. Bayılıyorum ya vurmaya şöyle. Nice. Bayılıyorum hocam vurmaya. Vallahi arkadaşlar bu immortal diğer rankında vurmak benim için bir zevk, bir keyif. Bir görmeniz lazım. Abi ben bir vandal alırım hocam. Bir vandalımızı çektik hocam. Kardeşim nereye geliyorsun ya? Aga ne oluyor aga? Nice. Vur paşam. Bravo takım. Takım güzel arkadaşlar. Güzeldi yani Allah şükür. 15 kilim var. I'm protect you. I'm protect you. Let's go. Nice nice. One more one more inside. Öl la kanka çocuk ne? ölmüyor anasını satayım. Bir Bol. Düşman kanka. Nice. nice. Bu kadar arkadaşlar ya. Taktik yapacaksın hocam. Ne ve ne son ne gelene ne de ne bir tane ace'yi şey bırakacaksın şey. kardeşim. 17 killini alacaksın ne ve ne devam şey. edeceksin yoluna anladın. Buradan çıkıyorum koşuyorum arkadaşlar bakın. Bu koşman hiçbir zarar olmaz. Çünkü Valorant bu. Şimdi burada slow oluyorsunuz abi tamam mı? Şurada bir orb alma taktiği. İkincisi. Ayman Gözlerini kapatalım. Kanka Yani biraz zorlandık ama aldık sonuç olarak Valla fare benim durmuyor arkadaşlar Benim mouse harbiden durmuyor hocam Diyor ki vur abi diyor yani Vur diyor Vur diyor abi diyor bana çıkacak bu arada arkadaşlar Şöyle bir gidelim Ulan oğlum ya Çok komikler Geliyorum kanka Flash atacak bana Bana flash pick atacaklar onu yemem kanka. O flash pickleri yememeniz lazım. Sky varsa karşıda kanka yemeyeceksin o flash piki. Let's go. Let's go. Ne alaka bilmiyorum arkadaşlar ama. Hailing and Şurada mısın? Şurada mısın? Oh, ama bazen ne olduğun yeri biliyorum ki kankam. Bir düşman kaldı. Ben. Nice. Paşalarım nice. Eee hocam. Burada ne derler arkadaşlar? Burada ben Marshall videosu yapıyordum. Oğlum Marshall aldım videosu yaparken Reyner'le döktürmek peki arkadaşlar. Bakın Marshall şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama e, unuttum. Vallahi unuttum abi. Let's go. Sıkıntı yok. Hocam şuradan bir tane Berkün pick serisinden hocam. Tamam mı? Bizim seyircimizin ultisi var neredeyse. Bulaşmak atacaklar diye şöyle geri geri gideceğim bir tık. biliyorum kanka ama senin. Kanka iki ya. Ama ya yani kardeşim sen onu onu da yapmazsın <laughs> bana yani anladın mı? Şimdi bak burada hani 23 killi olan bir adama karşı öyle pik saçma geliyor bana. Ne ki? Ay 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 çıkmayın kanka. Harbi büyük problem şu anda arkadaşlar. Elim ısınmış yani. Vallahi arkadaşlar. Short pikleme gibi. Short puşlama gibi ihtimal. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Puşlama gibi bir ihtimal. It's a let's go see, let's go see together. Yeah. yeah. Where was I? I'm looking for me. Nice. Thank you. C'de düştü. Şurada birileri var. Abi, nice. Middle, B. On tight, on tight. Play time, play time. To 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 nice, nice. Güzel abi. Yeah. Ah be kankam Çok be. Cool, cool, cool. Ah be kankam be. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler? 28 kilo abi yeter mi yetmez. <laughs> Kanka çok asırı güzel. 30 kilo arkadaşlar. Hiç iyi. Thanks for gaming turu başına 1.5 öldürme mi kanka peki? 30 kill 6 asit mi peki? Bu nasıl bir elo? Diamond, Immortal falan. Evet bu da böyle güzel bir videoydu. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Fatih Marşal'ımızı aldık. Gördüğünüz gibi Fatih Marşal bu şekilde bir güzel bir kostüm arkadaşlar. Saat 6'da yeni videolar yayında biliyorsunuz ki bildirimler açarak haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz yorum ve like atarsanız çok sevinirim. Her sabah saat 10.30'da Twitch TV Berk Yenici adresinde canlı yayındayım. Gelirseniz sevinirim. İzlerken de VP kazanabilirsiniz. Discord adresim açıklamada yorumlar kısmında var. Kendinizi çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. But with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it cause it's what